Turizm profesyonellerini bir araya getiren Antalya Turizm Fuarı bu yıl yedinci kez kapılarını açtı. yetmiş ülkeden kırk bin ziyaretçiyle bu yıl turizmin kalbi Antalya'da atacak.
Antalya Turizm Fuarı yüzde yüz turizm sloganıyla yedinci kez kapılarını ziyaretçilerine açtı. Anfaş Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen açılış törenine Antalya Valisi Hulusi Şahin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Büşra Özdemir ve çok sayıda sektör temsilcisi katıldı. Fuar kapsamında üç gün boyunca turizm sektörünün önde gelen temsilcileri Antalya'da bir araya gelecek. Türk turizminin sürdürülebilirliği, yenilikçi uygulamalar ve uluslararası işbirlikleri üzerine değerlendirmelerde bulunacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, yedincisi düzenlenen fuarda bulunmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Evet, çok teşekkür ederim. Tabii ki bugün yedincisi, yedi kezdir düzenleniyor ve yedincide de biz hep birlikteyiz. Tabii ki her geçen yıl daha da zenginleşiyor. E, katılım sayısının arttığını, katılan ülke sayılarının arttığını görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak da her zaman yerimizi alıyoruz. Bugün de buradayız ve bizim buradaki çağrımız Anavatan Türkiye'de en uçra köşede yaşayan kardeşlerimize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaret etmelerini.
A T F kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Meral fuarla ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Dünyanın her yerinden turizm camiasını burada ağırlayabilmek, şehrimizde, ülkemizde ağırlayabilmekten dolayı öncelikle çok heyecanlıyım. Ee, sonrasında tabii ki gurur duyuyorum. Antalya Turizm Fuarı bu sene uluslararası ünvanını alarak e, bir büyük adım daha attı. Ve e, bununla birlikte de sorumluluklarımızın da farkında olarak içerik olarak da e, normal standart bir fuarın ötesine geçme amacıyla e, adımlar attık. Türkiye'nin en büyük turizm vizyon buluşması olma iddiasındayız ve bu iddianın da içeriğini oluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz. iki bin üzerinde seyahat acentasını ağırlıyoruz. Sadece bunu biz kendimiz ağırlıyoruz. Bu iki bin üzerindeki seyahat acentasının dışında da e, tahmin ediyorum on bin civarında seyahat acentası kendi imkanlarıyla bugün buradalar. E, kırk bin üzerinde misafir bekliyoruz. Bu misafirler de hepsi turizmci. Yani biz halka kapalı bir fuarız. Sadece turizm profesyonel olarak bir ihtisas fuarıyız. A T F'de buluşalım bundan sonra hep.
Öte yandan Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Kaan Kavaloğlu bu yıl on yedi milyon turist hedefini geçeceklerini kaydetti.
E, Antalya Turizm Fuarı'nın yedincisini düzenliyoruz bu sene.
Her geçen yıl üzerine koyarak devam ediyor. Antalya şehri için çok ciddi bir katma değer sağlıyor. Açıkçası e, fuar katılımcılarında doksanın üzerinde ülkeden gelen misafirlerimiz var. iki binin üzerinde misafir ağırlıyoruz fuarda. Bu da tabii Antalya'nın turizmin başkenti olmasıyla da birebir örtüşüyor. Biliyorsunuz Antalya'ya gelen kişi sayısı on altı buçuk milyon hedefiyle birlikte on yedi milyonu geçeceğiz bu sene. Geçen senenin de yaklaşık bir yüzde birlik falan üzerinde tamamlayacakmışız gibi gözüküyor. Bu da tabii mutluluk verici ama uzun bir süre bu rakamların etrafında gezeceğiz bir iki üç sene. Doğrusu da bu.